Ben anneyim, ben eşim, ben çocuğum, ben gencim, ben kadınım, o yüzden bu haldeyim. Sen de gel, bu şiddete artık bir dur diyelim.
Onları sarıp sarmalayıp korumamız gerekir. Savunmasızdırlar. Onlara vurulacak her darbe karakterimize vurulmuştur. Kadınlar şiddeti hak etmezler. Bunun için elimizden geleni yapmamız gerekir. Her kadın güzel bir hayatı hak eder.
Küçüğüm. Çok korkuyorum. Bırakın beni. Oyun oynamak istiyorum.
Küçüğüm, daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım.
Beni sen büyüt anne.
Kadınlar birleşin, aşkla örgütlenmeye devam edin.
Kadınsız devrim olmaz. Elimizde sadece seçme ve seçilme hakkımız kalmışken haydi kadınlar meclise.
Kadınların ağlamadığı, öldürülmediği, tecavüz edilip yakılmadığı bir Türkiye için kadınlara siyasette ihtiyacımız var.
Kadın ve erkek arasındaki eşitsizliği azaltmanın en etkili yolu eğitim erişimi sağlamaktır. Kız çocuklarının okullaşma oranının düşük olduğu ve eğitimde cinsiyet farkının devam ettiği ülkemizde kız çocuklarının eğitime erişimini sağlamanın en etkili yolu karma eğitimdir. Bu yüzden karma eğitime evet diyoruz.
Eğitim haktır, eğitim özgürlüktür, eğitim gelecektir. Sen de kızını okula gönder, şiddete, çocuk gelinlere, eşitsizliğe dur de. Kadınıyla, erkeğiyle bu ülke hepimizin.
Cehaletin en büyük korkusu kadındır. Çünkü onlar da biliyorlar ki kadın öğrenirse toplumu da eğitir.
Emek için, emekçi için, alın teri için elbet bir gün güneş doğacak. Emek olmadan hiçbir şey olmaz. 8 Mart Emekçi Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.